Şimdi sizlere yazdığım bir şiiri okuyacağım. Ve ben bu şiiri bağlama ile çalıp notalarını yazdım. Ve ileriki zamanda bağlama ile çalıp söyleyeceğim. Önce direkt ekrandan okuyordum. Şimdi kağıttan okuyacağım. Biraz eski T R T usulü olacak şimdi. Şimdi bu şiiri neden yazdım? Önce ona değineyim. Anamas Dağlar'ın ismiyle geçen arkamızdaki bulunan Torosların uzantısının Anemon Dağı olabileceğini düşündüm. Çünkü orada anlatılan hikaye çok uyduruk bir hikaye gibi geldi. Ben de bununla ilgili makale yazdım. Anemon çiçeğini buldum. Gedikliden Yenişara, Gedikliden Yenişara Anemon Dağıdır. Eğirdir gölüyle Beyşehir gölü arası Anemon Dağıdır. Aksudan buyana Dedegül arası Anemon Dağıdır. Söbovayı say, Govalı Boğazı Anemon Dağıdır. Duzla belinden öteye Çayır yaylası Anemon Dağıdır.